Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Fun oynuyoruz. E, süreli parkur, e, farklı bir oyununu oynayacağız. Çünkü gerçek oyunu biraz e, çok zor. O yüzden farklı bir oyununu oynayacağız. Bu galiba daha kolaymış. Ben de bunu oynadım daha çok. O yüzden bu biraz daha kolay geldi. Hem çok hem check hem checkpoint de var bu oyunda.
Arkadaşlar abone olun.
Hemen. Sonrasında kardeşim de yanımda. Diyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Evet. Arkadaşlar,
Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim.
abone olup like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten bol like bekliyoruz. beş on like atın bakın. Yani atamazsanız da beş like falan atın yeter. Bakın kanalımızda abonemiz yükselmiyor. Ee, bu arada arkadaşlar dün video atmıyorum. Artık iki günde bir atacağım videoyu. O yüzden yani belki tek e, günde bir kere bir tane video atarım ama e, kanalımızın abonesi yükselmediği için iki günde bir atacağım artık. Yani kanalımızın abone e, on beş abone olsun ya da bir kişi daha abone olursa e, bir işte bir kişi daha abone olursak e, günde bir atmaya devam edeceğim. O yüzden bol bol like'ınızı bekliyorum. Abonenizi olmayı da unutmayın. Hadi beş like bekliyorum bu videoya. Yavaştan başlayalım. Sürede bitmesin hemen. Şöyle. Bu zaten bitiremeyiz. Sadece biraz oynayalım. Bu arada arkadaşlar benden söylemesi bu video e, yirmi dakika falan sürer, yirmi beş dakika.
Arkadaşlar e, ölürken e, olduğumuz yerden başlayabiliyoruz.
Olduğumuz yerden değil yani. Şey, checkpoint'li yerlerden.
Checkpoint yerlerden başlayabiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Şuradan bir atlayamıyorum ya.
Bu oyun biraz zor arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar ben bir geçip geleyim çünkü bu biraz fazla oldu belli ki. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. O yeri geçtim şimdi. Hop. İnşallah ölmeyiz de. Hop. Hop. Ya.
Ya abi ya abi.
<laughs> Şuradan.
Arkadaşlar videomuzu yine durduracağız şimdi. Yine abim ölürse videomu durduracağız.
Dur bir dakika. Evet. Videoyu bir durdurup da geç. Arkadaşlar şimdi geçtim. Tekrar aynı yerdeyim. Hop. Bu sefer geçeceğim. Ya nasıl oluyor ya? Tamam arkadaşlar bu böyle olmayacak. En iyisi sonraki turu geçelim. Sonraki tura geçelim. Sonra devam edelim videomuza.
Biraz.
Arkadaşlar şimdi süre bitti. Sonraki turdayız şimdi. Bakalım şimdi ne olacak? Direkt şuradan atlayacağım. sekiz dokuz dakikamız var. Bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebileceğiz mi?
Hop. Bu arada videoya gerçekten bol bol like bekliyoruz. E, çok emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını abone olup like atarak verebilirsiniz. E, on dört abone olursak e, günde bir video atacağım. E, ama on, hala on üç abone kalırsak da iki günde bir video atmayı düşünüyorum. Zaten bunu çok gündür uyguluyorum. Ama belki uygulamam.
Arkadaşlar e, işte onu yaparsanız çok sevinirim.
Gerçekten bol abonenizi, like'ınızı bekliyoruz. Yani onu bulursak dediğim gibi günde bir atacağız. O yüzden like'ınızı bekliyorum.
Yaptı kafama tutuyor.
Hop. Hop. Tamam. Topun üstünde de lazer var bu arada. Ona da dikkat edin. Tamam. Bu sefer bitireceğim oyunu. Bu sefer çok e, bu sefer çok heyecanlıyım bitireceğime. Yani daha önceden de bitirdim. E, çok da heyecanlı değilim de yani sizlerin karşısında da bitireceğim. Yani bitiremeyebilirim de. Niye konuşuyorum ki bu kadar rahat? Ölmeyeceğim. Atlayayım şuraya da. Ve düşeyim.
Ve
Çok güzel. Oraya kadar gelmiştik. Düştük. Ee, şimdi ben nereye kadar gelmiştim? Şuraya falan ya. Şuralarda düştüm.
şuraya da davranmıştım.
Oraya kadar geleyim ben hızlıca bence. Sonra da devam edelim. Arkadaşlar kahverengi gri bölümü geçtim. Şimdi mavi bölümdeyiz. Bir kişi bitirmiş bu arada. İkinci bitiren de ben olmaya çalışacağım. Ay, renkleri karıştırdım. Of, bu çok uzun sürecek. Hadi. Evet. Evet. Ama abi ya tam geçmiştim. Arkadaşlar en iyisi ben buraya da geçeyim. Gelip çok topu çok fazla uzun sürecek. Arkadaşlar şimdi o kısma geçtim. Bu kısımdayım. Şuradan çıkayım. Hop. Bu sefer geçeceğim.
Bu mantıyı yap aşağı. Bilmiyorum, buradan yapacağım bilmiyorum.
Burada arkadaşlar süre faz, çok fazla az kaldı. O yüzden bitiremeyebilirim bu tur.
Hı hı.
Sonraki tur var ama.
Sanki mantı yetmez.
Dediğim gibi video uzun sürecek. O yüzden belki bitirebilirim bir tur da.
Ya patateslerden bir şey yapacağım. Ya patateslerden bir şey yapalım.
Hop.
Nasıl istiyorsun?
Tamam.
E ben bile çay içtim.
Hop.
Bu kolay. Şuraya gideceğiz. Tamam. Arkadaşlar ben galiba bu turu bitiremeyeceğim ya. Siyah bölüme geçtik. Yok, lacivert galiba. Hop. Bu arada kırmızıda galiba hiç ölmedim. Hop. Hop. Ee, yeşildeyiz. Daha çok var galiba. Ama biz sonuna kadar yaklaştık. İki dakikada inşallah ulaşabiliriz oraya. Şu anda düşmemeye de çalışıyorum. Bu arada kaç turdur ölmeden geçiyorum. Ee, burası biraz zor. Burada ölmekle uğraşmayacağım şimdi. Bu kısımdan geçeceğim. Hop. Evet. Heh, tamam. Düşüyordum ama son anda kurtuldum. Yapabilirim hadi. Ya abi ya, o kısımda düştüm. İki, iki kişi daha bitirdi bu arada. Abi ya. Buradan gitsem daha mı iyi? E burası daha kolaymış. Ya abi ya. Arkadaşlar ben bu tur galiba bitiremeyeceğim.
Mehmet'in ne yaptığını gördün mü görmedin mi o sırada? Biz o sırada biz o sırada aslında
Hadi. Yok abi bu bitmeyecek bir şey ya. Bitmez abi. Ama yine de,
Arkadaşlar şurada da bitiyor, çok az kalmış.
evet, o yüzden biraz yani sonraki tura kaldık yine.
Arkadaşlar bu bu son süre.
Tamam abi, boş verek. Çünkü bitmeyecek ama yine biraz daha deneyelim. Belki bitirebiliriz. Ama yani bu sürede bitecek değil burası. O yüzden bitmeyecek. Bu turu biz geçelim isterseniz. Zaten geçmeye de gerek yok aslında. Ya da geçek. Sizi de çok bekletmeyelim. Şimdi on dakika oldu. Ee, videoyu durduralım. Bu da sonraki turda devam edelim videoya. Bu gerçekten bitirene kadar uğraşacağım bu videoda. O yüzden biraz fazla uzun sürecek. Ee, birazdan tekrar devam edeceğiz. Bu arada videoyu durdurmaya gerek kalmadı. Süre zaten bitti böyle. Ama yine de çok bekletmek istemediğim için on saniye bitene kadar yine durduracağım diyeceğim de boş verin, durdurulmuyor. Şöyle sıkılmamak için deniyorum biraz daha. Ama süre bitti, tamam. Ne yapalım, geçemedik. Gerçeğini geçemiyoruz bari. Bu oyunun çakmasını geçecek dedik. Çakmayı da geçemiyoruz. Ben neye çarptım? Of. Hop. Ama ben yukarıdakine kafamı vuruyorum. Of Allah'ım. Bu hiç bitmeyecek galiba. Biraz öncekini geçemedik. Bu hiç geçemeyeceğiz bunu. Yok abi bu bitmez ya. Üf, üf.
Gel kuzum gel, gitme gel.
Arkadaşlar bu oyunu siz de deneyebilirsiniz. Açıklamaya ismini yazarım.
Bak bak.
Çünkü çok zor.
Nerelere karıştırıyor.
Şu, hop, hop. Hadi. Ama arkadaşlar biz kafamızı vuruyoruz oraya. Bu sefer bu taraftan deneyeceğim de denemeyeceğim. Çünkü o taraftan geçiş yok. Allah'ım kafam çarpıyor ya. Ben ne yapabilirim şimdi? Hadi. Hop.
Bak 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 onları kurban olayım.
Ya sen benim çantanın kayası mısın?
Hop.
Yeme, yeme.
İnşallah ölmem.
Çıkar da yiyorlar.
Çantanı
Tamam hadi bu turda gitmeyeyim de artık.
Çek gerçek git. Salla kaçma.
Hadi.
Otur dayı otur.
Yummy, yummy.
O şalmaklı yesinler o pislik şeyini.
Hop.
Getir bir içine koyuyor kızım onu.
Tamam. Tam geçtik.
Ölse koyduruyor.
Şimdi oraya gideceğiz. Burada ölürsem artık yuh diyeceğim.
Getir ben koyarım bana.
Ölüyordum.
Getir. Getir koyarım. Yere düşürme oğlum. Yere pis olur.
Tamam, sonrakine geçtik. Hadi. Bakalım. Ay düşüyordum. Bu sefer iddialıyım, bitireceğim. Ya abi ya. Oyun arkadaşlar gerçekten prolar deneyebilir yani. Roblox proları, ben biraz noob gibi de duruyor. Bir kere de bitirmişliğim var. Bir kere bitirdim, şimdi niye bitiremiyorum?
Onlar çürümüş.
Çürümez yürü.
Hadi bitireceğim.
Süt çürür mü? Mal.
Hadi.
Ne çürümüş diyor.
Hop. Hop.
Sen cebine bak dedim de. Onlar çürümüştü bana.
Allah'ım.
Efe yiyecek mi oğlum?
Ya geçemedim ya, yine düştüm.
Ağzına da.
Gıcık oldum oyuna.
Ya.
Of, keşke ekstra süre olsa. Bir de ben buradan niye uğraşıyorum bir saattir? Buradan geçebilirim direkt.
Ya aman ya.
Of. Allah'ım. Arkadaşlar bu videoyu bitirek mi burada? Of, geçilmiyor ya. Of. Hadi. Allah'ım zıplamıyor karakter ya. Of. Hadi. Heh. Tamam, checkpoint aldık, öldük ama. Ya oğlum zıplamıyor bu ya.
Ya dinleyemiyordu.
Ne? Tamam bilmiyorum bıraksana.
Abi lütfen. Lütfen.
Otur açayım.
Bitmiş.
Ya ben artık konuşmuyorum.
Babam donuyor da. Hadi otur dayı otur.
Konuşmuyorum ben artık.
Dökme oğlum yere.
Şu anda o kadar gıcık oldum ki kafam çarpıyor oraya, gıcık oluyorum. Uf.
Heh. Tamam. Sonrası kolay diyecektim. Tam. Kolay diyorum yine. Sonrası. İnşallah dediğim gibi kolaydır. Ya. İnşallah checkpoint almışlar, tamam. Ha, üç dakika kalmış. Ben de bunu bitireceğim. Çok mantıklı. Of. İlk başta hatırlıyor musunuz bu? Demiştim bu bugün sizlerin karşısında bitireceğim diye. O söz yalan oldu artık. Of. Abi buradan nasıl geçilsin? Of. Abi. Ya abi. Tamam arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim çünkü bitiremeyeceğiz bu oyunu biz. Bir like'ınızı, abonenizi bekliyorum.
Adam bilmiyordu ne da doğruları soruyor.
Bakın biz e, iki günde bir atacağım artık videoyu çünkü kimse abone olmuyor kanala. E, on dört abone olursak belki günde bir atmaya devam ederim. E, bu videoya da beş like falan bekliyorum. E, zaten like gelmiyor. Ben on beş, on like, on beş, on like, beş like falan demiştim. E, atan yok. Ben de artık beş like diyorum. Hadi beş like atın bari. Ben sıkıldım çünkü. İki günde bir atacağım artık videoyu on dört abone olana kadar. Gerçekten çok emek veriyoruz ya. Emeğimizin karşılığını siz de bize verin. Ama vermiyorsunuz. Lütfen bakın. Gerçek hayat videolarımız da gelecek. Lütfen bekliyoruz sizden. Bakın lütfen söz veriyorsunuz. Ama sözünüzü tutmuyorsunuz bir türlü. Hadi tutun, tamam mı? Sözünüzü tutacaksınız bu sefer. Tamam mı? Artık videomuzun sonuna gelelim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Like'ınızı, abone, abonenizi, like'ınızı bekliyorum dediğim gibi.
Bye bye.
Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.